Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bugün karar çarkından video çekiyoruz. Arkadaşlar, karar çarkında challenge'lar var, karakterler var. Bir dakika ya. Göstereyim şöyle. Bir dakika, şunu kapatayım. Zaten kapalıymış. Bir dakika, gelelim şu karar çarkına. Arkadaşlar bak göstereceğim. Map var. Harita var arkadaşlar yani. Bakın arkadaşlar, karakterler var, challenge'lar var, haritalar var. Kuşatmayı falan koymaya şey yapmadım yani. Neyse, şimdi karaktere bakalım, tamam mı? Şimdi döndürmek diyelim. Karakterlere bastım. Evet arkadaşlar, hangisi çıkacak? Leon yok. Sen de mi? Hayır ya. Neyse. Neyse. Arkadaşımın hesabına geçeceğim gayrı. Hani bende yok. Challenge'lar. Challenge ne olacak acaba? Çok büyük challenge'lar var. Yani. Hele biri var ki yani 4 kill alamazsan 4 kill alamazsan Daryl ile 6 kupa düş. Bir dakika arkadaşlar, ben şunları döndürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, haritayı çeviriyoruz şimdi. Harita hangisi çıkacak? Allah'ım Allah'ım, geç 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 geç. Geç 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 geç. Oh tamam. Harita, savaş topu, karakter sende. Challenge neydi? 4 kill alamazsam. Aynen, bilmiyorum arkadaşlar. Hemen geçelim. Brawl. Evet arkadaşlar, geldik. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. BBA Stars. Şöyle şey var. Batuhan abimin kulübü. Batuhan abinin. Yani Batuhan Berkant'ın. Evet arkadaşlar, şöyle. Savaş topunu açtım. Tamam mı arkadaşlar? Öbür ha dur, benim hesabım değil. Arkadaşımın hesabına gelip hemen girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şöyle. Savaş topunu açalım. O Leon'la yeni şey gelmiş. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şuradan Sandy'yi alıyorum. Hemen savaş topu giriyorum. 4 kill alamazsam savaş topunda. Savaş topunda 4 kill almak zor, kolay ama işte adamlar kilimi çalabilir. O sıkıntı. Evet arkadaşlar, ben hemen bir kill alınca ben size haber vereceğim. Ya da boş ver. Normal yapayım diyeceğim. Hadi la. Almadım. Alamadım. Neyse arkadaşlar, kill alınca ben size göstereceğim. Arkadaşlar koltuğu alıyorum. Yes be. Koltuğu aldık.
Sen bir git. Okey. Hadi be. Arkadaşlar hemen ben kilo alırken açacağım yeniden videoyu. Arkadaşlar şu an gol atmamam lazım. Atarlarsa ben bittim. Atmayın ya. Gol atmayın. Uf uf uf. Arkadaşlar bir kişi daha aldım. Hadi be. Atma atma. Attı mı? Atmasın. Yes be. Ama biz yeneceğiz yine. Yine yenmiş olacağız. Hadi lan. Hadi lan son kişi lan. Abi. Oh. Arkadaşlar son kişiyi de öldürdüm. Evet hemen çıkalım, geleceğim. Evet arkadaşlar şimdi tekrar oyun izle diyeceğim. İzleden bir bakacağım kaç kill almışım. Evet. Hadi izleyip hemen geliyorum. Bir dakika. Şunu da alalım. O arkadaşıma bir tane kostüm alayım varsa. Hadi ya. Abi. Neyse arkadaşlar birazdan geliyorum. Arkadaşlar galiba yaptım. Neyse. Evet ben bir çarkı çevirip geliyorum. Çarkı çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar Daryl'la 6 kupa düşük kaldırdım. Evet hemen çarkı çevirip. Evet arkadaşlar Spike geldi, hemen öbür çarkı da çevireyim. Evet arkadaşlar görev geldi. Savaş topunda karşı kaleye bir gol atamazsan. Dur arkadaşlar şundan bir bakalım. Savaş topunda karşı kaleye bir gol atamazsan babanı ara ve ben üniversite okumayacağım, YouTuber olacağım de. Evet arkadaşlar hemen girelim oyuna, bir haritayı seçelim. Gerçi arkadaşlar burada harita seçilmiş. Neyse hadi girelim oyuna. Evet arkadaşlar Spike seçtim, hemen oyuna giriyorum savaş topunda. Evet arkadaşlar karşı kaleye bir gol atacağım. Can Cuma var da arkadan ses geliyordur. Evet arkadaşlar ben bir gol atıp geliyorum. Arkadaşlar tam golü atıyordum ya. O yüzden başlatmaya. Evet arkadaşlar golünü atıp geliyorum. Evet arkadaşlar Yafes gol attı diyor. Yani ben bak Yafes adında. Yani ben de Spike olmadığı için yeğenimin şeyine girdim hesabına. Yani dayımın çocuğu. Allah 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 Allah, ikinci gol de geldi. Neyse arkadaşlar hemen şey yapmaya gidiyorum. Çarkı çevirmeye gidiyorum. Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar şu görevi kaldıracağım. Savaş topunda kaleye karşı kaleye bir gol atamazsan babana ara ve şey yap dedi. Onu şey yaptım. Evet. Çıkalım. Karakterlere basalım, hemen çevirip geliyorum. Arkadaşlar Leon'lu bir şey gelecek. Evet arkadaşlar karakterimiz Leon, hemen geçelim. Hemen çarkı çevirip geliyorum. Dönüyor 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 döndü döndü döndü.
Döndü. Abi ben niye Poco'yu koydum ki? Neyse. Poco'yla neyse ya, Poco'yla yaparız onu da, karakter çevirmeyiz. Evet arkadaşlar, neydi? Turuncu geldi. Düzenleme diyelim. 5 kilo alamazsan arkadaşlık bir kişi sil. Tamam, şimdi haritayı çevirelim. Allah'ım. Bir dakika ya. Biz savaş topunu yaptık. Evet, çeviriyoruz. Allah'ım. Arkadaşlar çıkınca geliyor. Evet arkadaşlar, çıktı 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 çıktı. Hesaplaşma, hesaplaşma, hesaplaşma. Evet arkadaşlar, hemen oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, girdim hesaba şöyle. Hemen Leon'umuzu seçelim şuradan. Leon'umuz burada. Ben şöyle kim arkadaşlar isteği atmış lan bana? Bana ne ya, Allah Allah. Daha doğrusu dayıma. Evet, hemen oyuna girelim arkadaşlar. 5 kilo alamazsam arkadaşlıktan bir kişiyi sileceğim. Ama bu hesapta değil, kendi hesabımda bu arada. Çünkü bu dayımın hesabı olduğu için bunu da silemem. Mesela onu benim almam lazım. Alabilir miyim seni? Aha bak, şu B'yi alabilirim. Salayım ben şunu. Neyse ya. Abi ben bu B'yi alabilirim. İnşallah. Allah'ım. Ya ben alamadım ya. Ya. Arkadaşlar ya. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlıktan bir kişi sileceğim. Hemen öbür hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabıma giriyorum şöyle. Evet, kulübümüze yine gelmeyi unutmayın. Batuhan Berkant abinin kulübü. Batuhan abinin kulübü yani. Evet şöyle. Neydi ha? Arkadaşlar bak, şu Tomar 7053 o kim ki ya? Onu silsem mi ki? Bilmiyorum. Bu kim ki? Neyse ya, onu silmeyeceğim de. Arkadaşlar şuradan, çünkü bunu tanımıyorum. Ballı börek. Yani bir tane canlı yayıncı Nono Live'de. Ama çocuk da onun moderatörüyüm. O yüzden silmediydim. Siliyorum bunu. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, hemen çarka gidelim. Son bir tane görevimiz var. Arkadaşlar bunu çok değişik ayarladım. Poco. <laughs> Hiç karakter falan değil. Direkt Poco. Yani bunu yapacağız. Poco ile 30.000 puan iyileş ve görevi tamamla. Hemen hesabıma girip geliyor. Evet arkadaşlar, Poco'nun da bir tane sırrı var. Şimdi göstereceğim arkadaşlar.
Ya da direkt gireyim oyuna. Arkadaşlar bak şöyle kenara geliyorsunuz. Yani kenar değil. Yani gaz gelmesini bekliyorsunuz. Şimdi gaz gelince ben başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bak böyle gaza kendinizi böyle canınızı azaltıyorsunuz. Çıkıyorsunuz gazdan. Bu can doldurma. İyileşiyorsunuz. Böyle canlı iyileşiyorsunuz. Şuradan şeyli geliyor. Kıstıracak biliyorum. Buradasın. Buradasın. Neyse arkadaşlar hemen işte bak arkadaşlar. Öyle yapıyoruz. Göstereceğim hemen. Arkadaşlar burada o bak arkadaşlar gördüğünüz gibi yok geldi mi? Arkadaşlar bak 4000 puan iyileşmişiz. Hemen maç arkadaşlar maça girip geliyorum. Arkadaşlar neyse ya işte öyle yapıyorsunuz. Gaza gidiyorsunuz, böyle canınızı azaltıyorsunuz. Ama bak arkadaşlar çok azaltmayın, yoksa en sonda tek vuruyor sana, tek atıyorlar arkadaşlar size. Yani evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.